Sen normalde hiçbir derdin, tasan, hiçbir şeyin yok. Gayet rahatsın. Hiçbir şeyin yok. Tamam mı? Problem bilmem ne falan filan yok. Hemen gözlüğü taktım. Geldim gözlüğü taktım. Bir taktım. Ben kendimi Şahin zannediyorum. Filmin içine girmişim, borç batağındayım. Eyvah, işim yok, bir gücüm yok. Ne yapacağım, ne edeceğim diyorum şimdi. Ben bunu çıkarttığım zaman Şahin falan bilmiyorum. Bütün gördüklerim zaten benim. Film oynuyor diye bakıyorum. Ama bunu girince kendimi Şahin karakteri zannettim. Tamam mı? Bak ne kadar gerçekçi geliyor. Canım acıyor, borcum var, ne yapacağım? Eyvah, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Nasıl çözsem olayı? Nasıl olacak, nasıl edecek? Kime ulaşmaya çalışıyorum? Bak şu gözlüğü çıkardığım halime ulaşmak istiyorum. Şimdi ben diyorum ki tamam diyorum, sen bilirsin. Sen bilirsin, ben bilmem. Ne olarak? Şahin olarak, bak gözlüklü olarak. Bu bir film ve ben artık buradan borçlu Şahin'i izlemeyi istemiyorum. Gerek yok. Ben kendime artık değer veriyorum. Kendim dediğimin de Şahin olmadığını, bu olduğunu biliyorum. Tamam mı? Ve bu nedenle ben buna güveniyorum. Bu bana filmi de çok güzel izletir. Borç falan filan da nasıl şekilde olacaksa onu da gösterir dediğim an, tamam mı? Bunu gerçekten söylediğim an senin önüne fırsatlar çıkacak. Lütfen dışarıyı dinle. Dışarı çıktığın an, tamam mı? İnsanlarla bir araya geldiğinde veya bir müzik dinlediğinde, bir şey olduğunda sana bunun çözümüyle ilgili bir şeyler gelecek önüne. Tamam mı? Bak bu niyeti yap sen. Ben özüme güvenince ben buradan nasıl çıkarım dediğimde ben değil. Bunu girdiğimdeki karakter bu işin içinden nasıl çıkar diye soruyorum. Bana yolu gösterecek olan sensin. Ben seni fark ettim. Ben bunun oyun olduğunu fark ettim. Bunu gözlükten dolayı böyle göründüğünü fark ettim. Ben buradan nasıl çıkarım? Dediğim an cevap gelir, fırsat gelir. Şimdi yağ gibi akmasını izle.